Arkadaşlar öncelikle size Türk eğitim sistemindeki derslerin öneminden bahsetmek istiyorum. Türk eğitim sisteminde dersler çok önemlidir ve çok önemlidir ve o ıı, tam olarak orta yerden geçer. Hani bizim hayatımızın merkezindedir o dersler. Türk eğitim sisteminin merkezindedir o dersler. Öncelikle birinci sınıfta üç tane ders vardır. Temel ders vardır. Hayat bilgisi, Türkçe ve matematik. Bizim zamanımızda böyleydi. Sürekli değişiyor tabii. Takip de edemiyoruz artık. <laughs> Haber kanallarından bile takip edemiyoruz. Çünkü o kadar sık değişiyor ki onlar da takip edemiyorlar zaten. Bunun için biz de takip etmiyoruz daha. Hmm, hayat bilgisi dersinden birkaç örnek vermek istiyorum size. Hayat bilgisi dersinde bize hayat hakkında bilmemiz gereken şeyler öğretilir. Ne bilmemiz gereken hayat hakkında? Her zaman arkamızdan bıçaklanabileceğimiz, daima ayaklarımızın üstünde durmamız gerektiği ve hmm, her şeye karşı hazırlıklı olmamız gerektiğidir hayat, hayat hakkında bilmemiz gerekenler. Halbuki hayat bilgisi dersinde bize öğreten şeyler şunlardır. Yerlere çöp atmamalıyız, atanları da uyarmalıyızdır. Bu eğitim bize o kadar iyi gelir, o kadar faydalı olur ki lise seviyesine geldiğimizde yerdeki bir çöpü tekmeleyerek karşımızdaki öğrenciyi kafamız, kafasından vurabilecek seviyeye geliriz. Karşıdaki öğrenci de şişeyi büzüp kapağıyla bizi vurur. Yani bir savaş çıkar aslında aramızda bir nevi. Türk eğitim sisteminin bize kazandırmış olduğu şeyler bunlardır. Sonra hmm, müzik dersi vardır aynı şekilde ilkokulda. Flüt çalmayı öğretirler bize orada. Flüt o kadar faydalı, o kadar yüksek seviyelerde bizim müzik ruhumuzu kapat, kabartan ve bizi o kadar geliştiren bir çalgıdır ki gelecekte iş bulamayan öğrenciler kariyerlerine flütist olarak devam ederler. Korolarda flütist olurlar ve korolara önemli yardım, yardımcılıkları vardır. Flüt çalınan kaç tane koro biliyorsunuz? Bunu bir düşünün. Sonra ortaokul seviyesine geldiğimizde bize bir fen bilimleri dersi öğretilir. Fen bilimleri dersi vardır. Fen bilimleri dersinde bize sigara içmemiz gerek, sigara içmememiz, sigaranın zararları falan bunları öğretirler. Sonra fen bilimleri öğretmeni çıkıp bahçede e, tüttürür sigarasını. Aynı şekilde bize pamuğun içinde fasulye yetiştirmeyi öğretirler. Önemli şekilde deneyler yaparak, işte yüksek seviyede fen bilimleri eğitimi görerek gelişiriz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Pamuğun içinde fasulye yetiştirmeyi öğretirler. Pamuğun içinde fasulye yetiştirme deneyi o kadar önemli bir deneydir ki gelecekte işsiz kalan öğrenciler kariyerlerine kenevir üreticisi olarak devam ederler. Sonra biz hmm, İngilizce diye bir dersimiz vardır. Bu İngilizce dersinde Haverki veyahut Hilo seviyesinde İngilizce görürüz biz. Ee, aslında çoğumuzun o gülerek izlediğimiz video çoğumuzun seviyesini belli eder. Çoğumuzun İngilizcesi budur. Hiçbir zaman kendi kendini İngilizce üstüne geliştirme, geliştirmeyen biri İngilizceyi ben takır takır konuşuyorum ya işte Amerika'ya gittiğimde şöyle konuştum, İngiltere'ye gittiğimde böyle konuştum diyemez. Çünkü Amerika'ya ve İngiltere'ye gidemez zaten. Ee, bu eğitim sisteminden çıkmış birinin o kadar parası olmaz diye düşünüyorum. Aziz Sancar'ların, İlber Ortaylar'ın bu eğitim sistemindeki bu bilgileri alarak bu duruma geldiğini, bu geldiği, bu duruma geldiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Onlar daha çok kendilerini geliştirerek, kendileri kendi yeteneklerinin üstüne giderek bu duruma gelmiş insanlardır. Hiçbir zaman Türk eğitim sisteminden beklediğiniz şeyin tam olarak karşılığını alamazsınız. Eğitim sistemi sizi tamamıyla geliştirmez. Tamamıyla sonucu alamazsınız ondan. Çünkü sonuç odaklı değildir. Hep size bir şeyler katmaya çalışır. Vur kaç taktiğiyle işte. Hani hop bakın öğretmeyi öğrettim falan şeklinde yaklaşır ama hiçbir şey öğrettiği yoktur aslında bize. Lisede bize matematik diye bir ders öğretilir. Ee, matematikte türev integral görürüz biz. Mühendislerin yüksek binaları dikmek adına kullandığı bir sistemdir bu. Bu sistemde e, oldukça ma- e, matematiği bize aşılamaya çalışırlar. Ve matematiğin niye bu dalının bir hukukçuya, bir sınıf öğretmenine, bir psikoloğa niçin bu kadar yardımcı olduğu, niye bu kadar gerekli olduğunu çözemeyiz bir türlü. Çünkü psikolog olacak bir öğrenci, hukuk fakültesine gidecek bir öğrenci veyahut sınıf öğretmeni olacak bir öğrenci bu matematiği yapmak zorundadır. Ee, türev integral çözmek zorundadır. Artık bir hukukçu bir e, niye türeve integrale sahip olması gerektiğini bilmez. Türev integral çözer. İşte edebiyattan da yapar bir şeyler hukuka gidecek olan öğrenci. Sonra der ki işte tamam yapıyorum. Aha da kazandı hukuku. Lisede benden istenilen şeyi onlara verdim. Kesinlikle üniversiteye gideceğim zaman rahat olacağım derler. Ee, özellikle kırkta kırk matematik yapıp birkaç tane de edebiyat yapan öğrenciler hukuka çok rahat giderler. Der ki tamam ben artık yaptım. Benden istenilen şey matematikti. Bunu çözdüm. Hukuku kazandım demek ki rahat rahat okuyacağım. Sonra matematik aramaya başlar hukukun içinde. Ama hiçbir sınıfta matematik yoktur. Hiçbir düzeyde matematik yoktur. Hiçbir hoca matematikten anlamaz. Sizin önünüze şu, şu boyda kitapları verirler, al ezberle derler. Başlarsınız ezberlemeye, uğraşırsınız, dönersiniz, dolaşırsınız. Kardeşim türevi integrali ne zaman göreceğim dersiniz, çıkmaz karşınıza. Çünkü mühendislik fakültesine gitmeniz gerekir onu görebilmeniz için. Ama hukuka gitmek için de bunu yapmanız gerekir. İlginçtir. Henüz niye böyle olduğunu anlayamadık biz de.
Türk eğitim sisteminin bize katmış olduğu şeyleri saymakla bitiremeyiz. Dediğimiz gibi işsiz kalma konusunda flütist ve e, kenevir üreticisi olan öğrenciler vardır. Çünkü işsizlik çok üst safhalardadır ve bu öğrenciler e, kariyerlerine zengin olarak devam ederler. Zengin insanlardır. Biri sanatçı, biri Pablo işte. Narkos. E, Türk eğitim sistemi açıkça konuşmak gerekirse bize hiçbir şey katmıyor. Çünkü bize bir şey katmak için yapılmadı. Sembolik bir eğitim verebilmek için var oldu. Onun için de varlığını devam ettiriyor. Gerçekten Türk eğitim sisteminin sizi geliştireceğini düşünüyorsanız o, o yoldan bir vazgeçin. Öyle bir şey olmayacak çünkü. Kitap okumaya çalışın. Size bir şeyler kaçacak filmler izlemeye çalışın. Bunların üstüne gidin. Kendinize iyi bakın. Kendinizi düşünün daima. Hmm, ve son olarak eğitimle alakalı videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.